Saygı Öztürk'ün köşe yazısı. Başlık, bu cinayet, para ödülüyle çözülür. Diyarbakır'ın köyünde yirmi bir Ağustos'ta kaybolan, arama çalışmalarının ancak on dokuzuncu gününde cesedi bulunan Narin Güran'ı kim ya da kimlerin öldürüldüğü aradan neredeyse bir ay geçmesine rağmen net olarak bilinmiyor. Bir köy yerinde, herkesin herkesi tanıdığı, çoğunun birbiriyle akraba olduğu köyde, birisinin başına bir şey gelmesi halinde, bunu kimin, kimlerin yaptığını köy halkının çoğu bilir. Anlaşılan şu, köylülerin üzerinde büyük bir korku yaratılmış. O yüzden kimse çıkıp da gerçeğin ne olduğunu açıklayamıyor. Katilin bulunması geciktikçe, devlete olan güven azalıyor. Güvenlik birimleri görünürde yoğun çalışma yapıyor ama cinayetin işlenmesiyle ilgili sağlıklı bilgi elde edilemiyor. Soruşturma aşamasında her şey ortaya dökülüyor ve buna göre de karşı tarafın önlem aldığı anlaşılıyor. Yardım edene ödül. Bu ülkenin yetişmiş, en karmaşık cinayetleri kısa sürede çözen güvenlik görevlileri var. Bu ülkede yetişmiş kıymetli soruşturmacıları, sorgulamacıları var. Bu ülkede sorgulamalar yapılırken gerekirse bilim insanlarından yararlanma olanakları var. Ama köyde meydana gelen cinayette kim doğru söylüyor, kim güvenlik birimlerini yönlendiriyor, kim olayı farklı yönlere çekip cinayetin aydınlatılmasını engelliyor, bunların hemen ortaya çıkarılması gerekirdi. Bunca teknik olanaklara rağmen, sekiz yaşındaki kızımız Narin Güran'ı kimin, niçin öldürüldüğü ortaya çıkarılamıyor. Cinayetin para karşılığı işlendiği de ortaya atılıyor. Devlet, yeri geldiği zaman karanlık bir olayın aydınlatılması için, para ödülü verebiliyor. Madem, bu olay normal yollarla çözülemiyorsa, olayın aydınlatılmasında cinayeti aydınlatacak ihbarcıya para ödülü verilmeli. İnanın, bilmiyorum, görmedim, duymadım, diyenler arasında olayı aydınlatacak hiç ummadık isimlerin vereceği bilgilerle önemli adımlar atılmış olur. Devlet de, cinayeti aydınlatamıyor ayıbından bir an önce kurtulur. Oyuna getirildi. Jandarma arama yapıyor, ceset bulunamıyor. Arama tarama çalışmasında jandarmayı yönlendiren, cesedin bulunmaması için çaba içinde olanlar bulunduğu da göz ardı edilmemeli. Olayı çarptırıp, cesedin bulunduğu yerde arama yapılmaması da günlerce önlendi. Görünen o ki, güvenlik görevlileri, arama, adı altında köylüler tarafından hedefleri şaşırtıldı. Güvenlik birimleri oyuna getirildi. Düşünün, cinayetin işlendiği köye bakanlar gidiyor, açıklamalar yapıyor, bütün televizyonların ana gündemi, Narin cinayeti, olmasına rağmen cinayet bütün yönleriyle aradan bir ay geçmesine rağmen aydınlatılamıyorsa, bu işin içinde başka işler var demektir. En karanlık ve karmaşık olayları aydınlatan güvenlik birimlerimize ne oldu? Evet, bir an önce, cinayeti aydınlatana para ödülü, konusu gündeme getirilmeli.
İfadelerde, öldürülen Narin'in cenazesinin iki yüz bin lira karşılığında çuvala konulup gömüldüğü geçti. Olayı bilip de başı belaya girmesin diye sessiz kalan, vicdanı rahatsız olan vardır. Ama, işin içine para ödülü konulursa, isminin açıklanmayacağı güvencesi verilirse, konuşma olasılığının yüksek olduğunu da yaşanmış olaylara göre ifade eden güvenlik görevlileri var, biz de o görüşleri hatırlattık. Diyanet, müfettiş görevlendirmeli. Psikolog ve psikiyatristlerden oluşan bir grup, kendi aralarındaki yazışmalarda farklı bir konuya dikkat çekiyor. O yazışmayı yorumsuz olarak aktarıyorum. sekiz yaşında vahşice öldürüldüğü anlaşılan toplumda tüm insanlarda büyük infial yaratan dünya güzeli narin kız çocuğunun köyde gittiği ifade edilen televizyonlarda gösterilen haber yapılan Kur'an kursu imamı da, kurs eğitim programı da incelenmelidir. Aynı şekilde Adalet Bakanlığı ilgili Cumhuriyet Savcıları da olaya ilişkin ayrıca inceleme başlatmalıdır. Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nda belirtilen laik, demokratik, hukuk devleti için bu incelemeler ülkemizin güvenliği, insanların vicdanları adalet, hukuk, eğitim düzenine güven duymaları için gereklidir. Kamu vicdanı için bu incelemeler tarafsız yapılarak kamuoyu ile en kısa, bir ay içinde, zamanda paylaşılmalı, toplum bilgilendirilmelidir. Vali, dört ila altı yaş çocukları için açılan Kur'an kursunda neler söyledi? Türkiye genelinde geçen yıl dört ila altı yaş grubu çocuklar için Diyanet İşleri Başkanlığı tarafından açılan Kur'an kurslarına iki yüz otuz bin çocuk katılmıştı. Bu yıl, sayının daha da artması bekleniyor. Rize İl Müftülüğü ile Güneysu İlçe Müftülüğü koordinesinde hayırseverlerin destekleriyle yapımı tamamlanan Güneysu Ortaköy Müderris Molla Ömer Efendi dört ila altı yaş Kur'an kursu dualarla, konuşmalarla açıldı. En fazla hizmet eden şehir. Kur'an-ı Kerim tilaveti ile başlayan programda konuşan Rize Valisi İhsan Selim Baydaş şunları söyledi. Çok güzel bir müessesenin açılışında bir aradayız. Bu şehir, Kur'an'a en fazla hizmet eden bir şehirdir. Cumhurbaşkanımız bu şehirdendir. Ülkemiz adına, milletimiz adına, ümmet adına, devlet adına yapmış olduğu hizmetleri için kendisine dua ediyoruz. Yine burada ilmiyle öne çıkan, ahlakın, maneviyatın, mukaddesatın yerleşmesi adına ömürlerini Kur'an'a hizmetle geçiren değerlerimizi hayırla yad ediyoruz. Bugün burada otuz üçüncü dört ila altı yaş kursumuzu açıyor olmamız mutluluk verici bir şey. dört ila altı yaş kursların ilki de yine Güneysu ilçemizde açılmıştı. dört ila altı yaş kurslarımızı gelecek nesillerin inşa edilmesi adına önemli bir hizmet olarak görüyorum. Akleden, fikreden, emek veren, mesai harcayan, gayret gösteren, yardım eden herkesten Allah razı olsun.
Müessesenin hayırlı ve bereketli olmasını diliyor, burada uzun yıllar talebe yetişmesini Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. dört ila altı yaş grubu çocukların gönderildiği Kur'an kurslarının açılışında dualar edildi, bu sayının daha da artırılması için çalışmaların devam edeceği belirtildi. Tören, öğrencilerle fotoğraflar çektirilmesiyle bitti. İkinci yazı. Başlık, açıklıyoruz, o andı kim yazdı, kim yazdırdı? iki bin yirmi dört yılı Kara Harp Okulu, K H O, mezuniyet töreni sonrası genç teğmenlerin okuduğu andın metni ile andın ilk yazarı üzerinden tartışmalar devam ediyor. İktidara yakın yayın organlarında, araştırma yapılmasına gerek duyulmadan ant metni ile ilgili, tartışmalı, gayri kanuni, korsan, dış bağlantılı, yirmi sekiz Şubat ve FETÖ ile bağlantılı, siyasi mesajlar içerdiğini, on beş Temmuz hain darbe girişiminin ardından resmi mezuniyet konuşması metninden çıkarıldığını, resmi metnin dışında ikinci bir yemin edilerek, başkaldırı mesajı verildiği de gündeme getirildi. Bu iddialara en güzel cevap, söz konusu andın ilk nasıl yazıldığının öyküsüyle verilmesidir. Söz konusu ant, ilk defa bin dokuz yüz doksan beş yılı K H O mezuniyetinde devre birincisi tarafından bizzat hazırlanan konuşma metninin sonuna eklenmek suretiyle, tören sırasında tüm devre arkadaşları tarafından hep birlikte okunmuş. Devre birincisinin konuşmasına, o andın nasıl girdiğini anlatayım. Törenden önce, otuz Ağustos'ta yapılacak tören hazırlıklarından yirmi gün önce Ankara'ya gelen devre birincisi, özgün bir konuşma metni hazırlamıştı. Bu sırada Ankara'da olan ve kalemi güçlü diğer bir devre arkadaşı ile birlikte bir de ant kaleme aldılar. Genç teğmenlerin ülkeleri uğruna hayatlarını feda edecekleri mesleklerine başlamadan önce, son kez ancak bu sözlerle yemin ederek meslek hayatlarına başlamaları gerekir, düşüncesiyle, andı konuşma metninin sonuna ekledi. Tören sonrası bu ant, komuta kademesi ve devlet protokolü tarafından uygun görüldü ve sonraki yıllarda da her törende tekrar edildi. Dönemin Cumhurbaşkanı huzurunda ve ona hitaben yapılan törenin tüm safhaları Cumhurbaşkanlığı tarafından uygun görüldüğündendir ki yıllarca aynı şekliyle devam etti. Bugün, andı, korsan olarak değerlendirenler, o andın Recep Tayyip Erdoğan'ın Cumhurbaşkanlığı döneminde de bir yıl öncesine kadar okunduğunu unutmamalı. Andı yazan Teğmen. bin dokuz yüz doksan beşte andı yazan okul birincisi Teğmen'le ilgili de gerçekle ilgisi olmayan iddialar yine aynı çevrelerde gündeme getiriliyor. O komutan, geçen yıl emekli edildi, isminin gizli tutulmasının başlı başına soru işareti olduğu, bin dokuz yüz doksan beş yılı öncesi ve sonrasındaki birçok devre birincisinin FETÖ üyeliği ve darbeden müebbet hapis yattığı veya firarda olduğu belirtiliyor.
Bilinçli olarak devre birincisi Teğmen'e ve hazırladığı metne de şüpheli gözüyle bakılması amaçlanıyor. Bu yeminin bin dokuz yüz doksan beş yılında konuşma metnine girmesini sağlayan o andı ilk kez okuyan Teğmen ile ilgili birkaç gerçek bilgi verelim. bin dokuz yüz yetmiş üç yılında milli mücadelenin başladığı şehir Samsun'da doğdu. İlk ve ortaokulu birincilikle bitirdi. Diğer bazı liselerin sınavlarını da kazanmasına rağmen gönlündeki mesleği uğruna on dört yaşında askeri liseye girdi, üç yüz on iki öğrenci arasından birincilikle mezun oldu. on sekiz yaşında Kara Harp Okulu'na başladı. İki Harbiyeli'den ancak birinin mezun olabildiği zorlu bir eğitim döneminden sonra altı yüz elli sekiz Harbiyeli arasından devre birincisi olarak mezun oldu. Özel kuvvetlerde on yedi yıl. Sınıfını, piyade olarak bizzat kendi seçti. Teğmen olduktan sonra ilk ve kalbindeki tek görev yeri olan özel kuvvetlere katıldı. Askerlik hayatının neredeyse tamamını savaş meydanlarında geçiren Mustafa Kemal gibi, bu askerin de tüm meslek hayatı terörle mücadele ile geçti. Görev yaptığı süre içerisinde bölgede icra edilen tüm yurt içi ve yurt dışı harekatlara katıldı. Teğmenliğinden binbaşılığına kadar tim komutanı olarak görev yaptı. iki bin sekizde Irak'ın kuzeyinde gerçekleştirilen Güneş Harekatı'nda bir bölük askerin hayatını kurtaran taburda görev yaptı. Irak'ın kuzeyinde yapılan operasyonlarda, günümüzde Tugayların bulunduğu bölgelerde sadece yarım tim kadar personelle görev yaptı. Birliğine ilk katılışından on yedi yıl sonra, iki bin on üç yılında, tarihe dikkat ediniz, casusluk davasının mağduru olduğu gerekçesiyle çok sevdiği birliğinden tayin edildi. Atandığı Komando Tabur Komutanlığı görevini üç yıl şerefle yaptı. Kurmaylık sınavını kazandı. Yaklaşık bir buçuk yıl iki bin rakımdaki üs bölgesinde görev yaptı. Buradaki tecrübeleri sonrası terörle mücadelede asker ile eğitimcilerin ortaklaşa çalışmadığı sürece mücadelenin başarıya ulaşamayacağını anladı. iki bin on altı yılındaki darbe girişimi sonrası Özel Kuvvetler Komutanlığı'na döndü. İki yıl sonra da Komando Tugay Komutanlığı'na alay komutanı olarak atandı. iki bin on dokuz yılı sonunda, yeni sistemdeki kurmaylık sınavını da kazandı. Ancak Suriye'de üçüncü Harekat kapsamında sınırda görevli olduğu için eğitime katılamadı. Daha sonra ise emekliliğe karar verdi. Arkadaşları, öğrencilik yıllarından itibaren onun geleceğin Genelkurmay Başkanı olacağına adeta kesin gözüyle bakıyordu. Ama o albaylıktan sonra kendi isteğiyle emekliye ayrıldı. Bu bilgiler, bin dokuz yüz doksan beşte yemini yaptıran Teğmen'e haksızlık yapanlar için bir cevap olmuştur. Hala olmadıysa örnek verilen ve şu anda kaçak ya da cezaevinde olan birincilerin safahatlarını incelemeli.
Önemli olan kimin yazdırdığı. Sonuç olarak şunları söylememiz gerekir: açık adının yazılmasını istemeyen M S andı yazmasının, okumasının önemli olmadığını belirtiyor. Önemli olan o andı kimin yazdırdığıdır. Ne bundan önceki teğmenlerin, ne bugünkülerin, ne de yarın teğmen çıkacakların kalbinden de zihninden de iki şeyi söküp atamazsınız: bir Mustafa Kemal Atatürk sevgisi, iki canı pahasına ülkeye hizmet. İşte teğmenlerin okuduğu andı bu iki değer yazdırmıştır. Neden okunduğu ise andın satırlarında mevcuttur. Bir gerçek daha var ki, dün bu andı yazan da, bugün onu okuyan da, yarın okuyacak olan da Mustafa Kemal'in askeridir. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a da şu çağrıda bulunuluyor. Dedesi yaşında olduğunuz bu genç teğmenlerin temsilcilerini Cumhurbaşkanlığına davet edip onları dinlemeniz, bu andı önümüzdeki yıldan itibaren tekrar yapılması için ilgilere talimat vermeniz, hem ülkemizin teminatı genç teğmenlerimiz hem de endişe içindeki bu kahraman vatan evlatlarının ailelerinin kalplerini sonsuza dek kazanacaktır. Bu yazı Saygı Öztürk'ün köşe yazısından seslendirilmiştir. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bu yazıyla ilgili yorumlarınızı lütfen belirtiniz. Kanalımıza hala abone olmadıysanız, abone olarak ve videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz. Abone olmanız ücretsiz olarak sürdürdüğümüz yayınlarımızı devam ettirebilmemiz için çok önemli. Son olarak bizi hangi şehirden veya hangi ülkeden dinlediğinizi yorumlara yazabilir misiniz?